Evet, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Özdere'ye gidiyoruz. Yanımda bizim Yecüc Mecüc ekibimiz olmayacak. Benden yaşça büyük bir kuzenim olacak. Bakalım nasıl bir vlog olacak.
Benim kalbime düşman, kendi katilimle barışmak zor. Her hikayenin mi sonu hüsran, karışma yeniden birine alışmak zor.
Baba yine bir vlog ve yine trende konuşamayan bir insan. Devam.
Vloga hiç konuşmadım. <laughs> Özdere'ye geldik Ömer abiyle. Ömer abi göstereceğim size birazdan da. Şu anda eşyaları taşıyoruz. Kalacağımız yere gidelim. Orada kayıt açarım. Ömer abi sadece arkanın girmesini istedi, o yüzden alttan çekiyorum. Şuraya kadar okey.
Yeter. Değil mi?
İşte aynen. Kaldığımız yer de küçük bu arada. Butik otel tarzı. Burası banyo. Ben varım burada. Burada ya ben yatacağım ya Ömer abi ya da burada Ömer abi ya da ben. Artık bilmiyorum, onu ayarlayacağız. Aha, manzarayı göstereyim. Oh yes. Manzarası gayet güzel. Biz bir yere gidersek eğer görüşürüz. Şu anlık bir planımız yok. Şu manzarayı bizi size bir daha efendi gibi göstereyim.
Efendi gibi. Aslında her şey yolunda ama sanki eksik bir şeyler var. Bir boşluk var solumda.
Ya gerçekten kafama bir insan denize geliyorken neyi unutmaması lazım? Hani denize gidiyorsun. Denize geliyorsan neyi unutmayacaksın? Şortumu unutmuşum ya. <laughs>
Ben bizim avımıza koyayım.
Şimdi gideceğiz, bir şort mort alacağım ben kendime. Ondan sonra bir yüzeriz. Ben yüzeceğim galiba. Ömer abi yüzmeyecekmiş de takılırım diyor. Bir tık bir yüzeceğim. Sonra akşam yemek yeriz.
Eseceğiz.
Sonra birazcık video editlemem lazım akşama. Görüşeceğiz. Ben güneş kremi sürdüm Allah'tan. Abi şapkam gidiyor ama. Gitme. Çok bir anlamı yok mu kahve bandırmanın? Bir selam ver ya.
Selam.
Selamun aleyküm.
Şu an denize geldik. Ömer abi girmeyecekmiş. Ben tek başıma gireceğim. Ne yapsak ki Ömer abi? <laughs> Çok ofansif ya. Çok defansif pardon. Adam hiçbir yere gelmiyor.
Audi Coupe, şute şute. Avukat dört tane ofiste. Promil yüksekken hiç yanaşma DKB.
Şimdi otele geldik. Şimdi birazdan yemeğe gideceğiz İnşallah. Bir tane güzel bir pizzacı varmış.
Kopernik pizzası.
Sonra da sahilde gezeriz. Şimdi ben üstümü değiştireyim. Geliyorum. Babalar yemeğe. Çok güzel bu arada. Arka kameradan göstereceğim. Arka kamerada daha güzel gözüküyor.
Ben hiç gezmedim poliste. Hatunu aldım Gucci bikini. Kalçası XL istemem skinny. Sakladım her şeyi çantasına.
İşte bu. Az önce biz yemek yiyecektik ama dışarıdan yemek yerine otele söyledik. Birazcık Red Bull, Mad Bull bir şeyler aldık.
Red Bull'umuzu alacağız, içeceğiz, PUBG oynayacağız.
Gece.
Pompa gel.
Şimdi işlerimiz var, onları halledeceğiz. Benim video editlemem lazım. Ömer abi de kod mod bir şeyler yazacak. O da yazılımcı bu arada. Oralardan bir sahneler mahneler gelir. Hadi görüşürüz.
Nasıl olunuyor peki?
Adam <laughs> set getirmiş, kulaklık getirmiş.
Baba ya.
Baba pro.
Bu işler böyle.
Şefin spesiyeli.
Rose şarap. Ama kokusu çok iyi ya.
Evet, çok iyi kokuyor. İksir gibi. <laughs>
Bu ne oğlum amına?
Valla çok iyi ya.
Vallahi. Şekerli mi?
Yani normal olması gerektiği kadar.
Aa, çok iyi. Vurdu bu arada. Desene.
Ne diyordur ben?
Şey, içinde alkol yok yalnız da.
İçinde alkol yok yalnız.
Birazcık daha sessizse.
Tamam.
<laughs> Tamam sen devam et, ben kırpabiliyorum.
İçinde alkol yok yalnız.
Nasıl yani be? Şaka mısın? Alkol oranı yok mu?
Kimse yok. İki abi de gitti değil mi yatmaya? Yani yatmaya mı gitti bilmiyorsa.
Tamam.
<laughs> Kimse kalmadı bu arada. Herkes yattı. Çalışanlar da uyudu. Böyle güzel bir şey aldım bu. Yarın sabah şeye gideceğiz. Sabah deniz yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İşlerimizi hallettik. Şimdi gece 2 falan oldu. İnşallah yarın sabah görüşürüz. Evet, şu anda kalktık. Vallahi saat 8.30 falan. 8.30 bizim saat 9-11 arası kahvaltı var. Ona yetişip denize gidip ona yetişip kahvaltı yapmamız lazım. Ömer abi ancak kaldırdım. Saçlara bak. Şu anda sesim şey gibi. BKK.
BKK anamızı sikti.
Üzerimizi giyinelim biz. Kaçalım baba.
Sonra da göz kırptım başkasına. Ateş dedim, duman nefes dedim. Gözlüğümü taktım ve gülümsedim. Hala ekip.
Şimdi bir yarım saat çimip geleceğiz arkadaşlar. Girdik çıktık. Bugün ilk defa bu arada derinde durdum. Ayağımın basmadığı yerde durdum böyle bir 15-20 dakika.
Nereden öğrendin onu?
Ayağım değse hafif boğulacağım bir yer. Boğulacağım bir derinlikte. Ama Ömer abi beni hani bir tık güven verdi bana. O şekilde çok rahat yüzdüm yani. Bayağı durdum 15 dakika falan. De durdun de.
Kafaya takma.
Şimdi yıkanacağız, sonra kahvaltı. Şu an Ömer abi duşa girdi. Sabah sporu birazcık. <clears throat> Biraz sabah spor yapayım ben. Ondan sonra kahvaltı ineceğiz.
Pompake.
Ömer abi de çıksın, ben de gireyim. Sonra dışarı. Dışarı diyorum. İçeri. Yemeğe işte ya.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Dün benden sabah sporu bitti. Şimdi hemen duşa giriyorum. Ondan sonra kahvaltıya gideceğiz. Bu arada yemek yedik de biz, ben yemeği çektim mi hatırlamıyorum. En kötü yarın bir daha çekerim kahvaltıyı. Sabittir kahvaltılar. Güzel bir kahvaltıydı bu arada.
Bak sen paşama ya.
Şimdi ders çalışma...
Yani işi böyle dümenden yapma. Ya olursa sikimi, olmasa taşağıma, affedersiniz.
Kombini kes şu.
Nasılım babuş?
Şu an akşam üstü, ikindi anca okundu. Şey falan yaptık, ders bir şeyler çalıştık, akşam devam edeceğiz. Şimdi yüzmeye gideceğiz tekrar. Sonra akşam yemek yemeye gideriz. Şu an çok parlıyor ya. Şurayı çeksem size. Baksanıza nasıl güneş parlıyor. O şu taraf çok güzel ya. Vallahi cennet gibi. Bu arada normalde şey yapacaktık biz. Telefonu götürecektim de Ömer abi bırakalım bence dedi telefonu. Götürmemize gerek yok şu an dedi. Hem şey yani burada bırakalım hem güvenli olur dedi. Hem de yani telefonu düşürmek durumunda kalmayız dedi. Ben de okey dedim.
Alright.
Yani Ömer abiyle yüzerken öyle bir şey olmuyor. Sohbet ediyoruz normal. O hot girls, hot boy. Babalar hot boy bugün. <laughs> Yemeğe gidiyoruz. Ömer abi bize günün anlam ve önemine dair bir söz söyler misin?
Yeah, me? Look at you, pathetic bitch.
Şimdi yemeğe geldik. Güzel bir yere benziyor bakalım. Baba afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Saat 11 falan yemek yedik biz bu arada. Sonra biraz dolandık. Ben aşağı ineceğim birazdan. Ders çalıştık, bir şeyler çalışacağız. Ömer abi de telefonla konuşuyor. O da işi bitince gelir.
Kim arıyorsun amına koy?
Ömer abi 6 saat uğraştı, sorunu çözecek birazdan.
Sorun çözmek için imkansız. Lan şeyim bitti.
Hayır.
Yapay zeka saat 4'e kadar hakkım bitti.
Adıma sıçtım.
Oo baba. Yarın devam o zaman.
Lan şu an 2 saat Allah cezanı versin. Hemen çözüm bulmuştuk. Ha, bu üzerine bir soğuk remote taşır. Ha?
Günaydın. Gece uyuyamadım ya, o yüzden sabah erken kalkamadım. Biz bu arada kahvaltı yaptık az önce. Şimdi yeni, yeni gideceğiz denize de. Ömer abiyle yeni telefonları burada bırakacağız değil mi Ömer abi?
I'm asking nice. Go away.
Bir de bekliyorum. 20 dakika orada bekliyorum. 2.43'te biniyorum. 3.30'da İzban'dayım. Oradan biniyorum.
Evet şu an gece 12 falan. 12.30 civarı. Görünmüyorum ben şu anda. Şarjım çok yok. Birazcık yürüyüşe çıktım da ben. Ömer abi yaşlı ya, gelmiyor.
Vay orospu.
Bugün yaptıklarımızı çok çekemedim çünkü çok bir şey yapmadık da yani. Yani yüzdük yani. Bir de Ömer abiyle çok eğlenceye çıkmıyor. <laughs> Çok çekmemi de istemiyor kendisine. O yüzden bilmiyorum, bakalım bir şeyler çıktı ama. Birazcık sahile gösteririm size. Günaydın. Şimdi 2-3 saat sonra çıkmamız gerekiyor. Ben böyle bir yarım saat 45 dakika yürüyüş yapacağım. Yine sahilde. Sonra Ömer abiyi kaldıracağım. Kahvaltıya gideceğiz. Oradan da ayrılacağız buradan. Kahvaltıdan sonra da. Kamera da bir tık pis gibi de bilmiyorum ya. Üf, şu kırılmaz ekranım çok fazla el izi bırakıyor. Deli oldum.
Bir saate 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yaz.
Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Yürüyüş bitti. Oh, fena yoruldum. Baksana nasıl terlemişim.
Yavaştan gidiyoruz bu arada biz. Bitti tatil. Çalışmalı malışmalı bir tatil oldu. Benim için güzel geçti. Ömer abi senin için güzel geçti mi?
Oldukça nice'tı. Güzeldi. Devamını bekleriz.
Devam bekleriz. Peki 10 üzerinden kaç veriyorsun Ömer abi?
10 üzerinden. Odada çalışma masası yoktu. 7,5.
Burada ses bir bozulmuş, niyeyse anlamadım. 7,5. Samimiyet falan.
10.
Samimiyet 10. Temizlik?
Pat 9.
Değil mi? 9 bence 9.
9.
9 8.
9 8 de olur.
Aynen 8 olur.
8,5.
Ama yani fiyat performans olarak bence 10 üzerinden 8,5 var.
Geçer puan alır bence.
Geçer puan o kadar kötü.
Geçer puan güzel bir şey.
<laughs> Yani 10 üzerinden bir şey ver yani. Her şeyi kat ama.
Overall diyorsun. Overall'da bence 9 over 10 diyorum.
10 üzerinden 9.
Aynen.
Güzel.
Bence nice.
Bence de çok güzeldi arkadaşlar yani. Koyarım şu alta şeyin ismini de hani Yasemin Otel Özdere. Eğer gelmek isterseniz böyle bir fiyat performans bir yer arıyorsanız deniz falan da okey yani, böyle aman aman güzel değil ama sakinlik açısından okey. Piyasa falan çok yok. Haberiniz olsun. Hani birazcık daha yaşlı kesim var burada.
Oo.
Ama yani piyasadan da gerek yok yani, ne yapacaksınız gidip. Biz ne güzel iki arkadaş, kuzen daha doğrusu, takıldık burada. Şöyle size manzarayı da göstereyim ya. Manzara bu şekilde. Evet, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.